Bülbül amcanın flütü yanımda. Cinu'yu dışarı çıkaracağım.
Ama maskeli hırsız, Cin'in burada olduğundan emin misin?
Şimdi anlarız.
Vezir Zafer?
<laughs> Bu ikisini kandırmak gerçekten çok kolay. Orada gördükleri sahip Zafer'in görüntüsü değil, benim görüntümdü. Ve bu sayede o flütü kullanmalarına engel olmayı başardım. O aptallar sahibimin sırlarını öğrenemeyecek.
Beni dinle. Bu odada artık güvende değiliz. Hadi gidelim. Sonra yine geliriz.
Yine geliriz mi dedin ama burada hiçbir şey bulamadık maskeli hırsız.
Sana söylemiştim. Bu odada inanamayacağınız kadar çok sır var ve bunlar...
Ve göremiyoruz.
Evet. Burada her şey şüpheli. Nasıl olduğunu öğrenmeliyiz.
Evet.
Hadi gidelim.
<laughs> Hem bu çocuklar hem de kardeşim Cin aptal. Şimdi odayı eski haline geri çevirelim. Bu odada birçok sır saklı. Ama hiçbirini öğrenmeniz kesinlikle mümkün olmayacak. Eğer o sırlardan bir tanesini bile öğrenirseniz, babanın başına gelen şey aynı senin de başına gelecek.
Gelip eski dostumun bir halini hatırını sorayım dedim. Nasılsın Ömer?
Beni kullandın ve acımadan evimi yakıp kül ettin. Benim bütün hayatımı mahvettin sen. Arkadaşım değilsin. Dost denmeyi de hiç hak etmiyorsun. Sen bir insan bile değilsin. İnsan kılığına girmiş bir canavarsın, tamam mı? Bu dünyada senin gibi şeytanlar varsa, masumların dualarına cevap veren Allah da vardır. Ve bir gün bu işlediğin günahlar için seni cezalandıracaktır.
Eğer ben bir şeytansam, sen de hayatımda gördüğüm en aptal insansın. Günahkar beni ne kimse öğrenecek ne de Allah beni cezalandıracak. Bu arada karınla görüştüğünü duydum.
Evet. Seneler sonra Ruhsar'ımı gördüm. Tam 20 yıldır her türlü dertle ve acıyla tek başına mücadele edip ismimi yüceltiyor. Beni beklemekten hiç vazgeçmedi.
Ne aşkmış. Bu durumda Ömer Alaaddin'i görmemiş. Yani hala bir oğlu olduğundan haberi yok. Bu benim için harika bir haber.
Bu kötülüğü bana neden yaptın Zafer?
Şimdi bütün bunları bilmek hiçbir şey değiştirmez. Ben dürüst olacağım. Değersiz hayatını mahvettiğim için senden gerçekten özür diliyorum. <laughs> Beni affet. Ama sana bir konuda söz veriyorum. Bu sefer 20 sene sürmeyecek. Yaptığım bütün planları başarıyla gerçekleştirebilmek için ayın kapanacağı o karanlık geceyi bekliyorum.
Ömer, bir kere de olsa seni görmem gerekiyor. İyi olduğundan emin olmak istiyorum. Bunu gördükten sonra gideceğim. Ve bir daha eve gelmen için seni zorlamayacağım. Yeter ki bana yüzünü göster.
Alaaddin'in babasını göreceği o an çok güzel olacak. Oğlum babasına kavuşacak.
Oğlum.
Yüce Allah'ım, lütfen dualarımı kabul et. Kocamı ve Cino'yu tekrar evime gönder Rabbim. Ben çok acılar yaşadım. Şimdi bana mutluluktan payıma düşeni ver.
Ruhsar Hanım, uzun süredir burada türbeye bakıyorsunuz. Her şey yolunda değil mi?
Evet, her şey yolunda. Zaten bunun için buradayım ben. Yüce Rabbimin ailemi koruması için burada oturup burada sürekli dua ediyorum.
Allah her zaman kullarının dualarını kabul eder.
Alaaddin. Alaaddin, ne oldu?
Ne yapıp edip bu meseleyi çözmemiz gerekiyor. O odada Cinu ve sihirli lambayı bulmamızı sağlayacak ipucu var.
Ben söylediğin her şeye inanıyorum.
Peki o odaya görünmeden nasıl gireceğiz? Ne zaman odaya girmeye kalksak hemen farkına varıyorlar.
Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama mutlaka öğreneceğiz. Yeter ki sabırlı ol. Bak, sırf bu yüzden kendini yaraladın.
Artık buna sabredemiyorum. Anneme söz vermiştim. Ayrıca kendime de. Arkadaşım Cinu'yu bulacağıma kendime söz verdim. Ne zaman bir adım atsam Cinu'nun benden uzaklaştığını hissediyorum.
Kendini yaralayarak, bu şekilde strese girerek hiçbir şey elde edemezsin. Her gün yeni bir umut demektir. Bu yüzden umudunu kaybetme. Bugün başaramadıysan yarın mutlaka başarırsın. Babam hep derdi ki kötü geçen her dönemden sonra hep güzel zamanlar gelir. Hatta bir keresinde iyi şeylerin her zaman iyi insanların başına geldiğini söyledi. Babam her zaman çok derin şeyler söyler ve şimdi de bir an önce seninle tanışmak istiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.